Bugün kartlara devam ediyoruz. İlk videoda kart açıyorduk. Süper Final 10. yıla özel kartını açıyorduk. Sonra bir tane video yapmıştık. En iyi kadroyla şey kadrosu, en kötü kadro. Bu sefer de Süper Lig kadrosuyla Yumoş'un en sevdiği kadroyu, en sevdiği futbolcuların kadrosunu koyacağız. İlk olarak Yumoş'un kadrosunda bir tane <laughs> bilgi verelim. Valverde var. Şimdi Süper Lig kadrosunu kurmaya geçeceğiz. Ama Ertuğrul ilk önce bir formasyonumuzu söylesin. Kardeşim yani olur mu öyle?
Arkadaşlar 4-3-3.
Evet arkadaşlar, 4-3-3. Şimdi hadi kadroya geçelim. Ama geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, artık geçebiliriz.
Formasyonu değiştiriyoruz arkadaşlar. 3-3-4 oynuyoruz.
Evet. Arkadaşlar çünkü Süper Lig takımında defans çok az bulunuyor. Nadir bulunuyor. O yüzden az bulunuyor işte. Neyse.
Aynen.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi Süper Lig kadrosu hazır. Dım dım. Dım dım. Dım dım. Dım dım. Kalede Şenol Güneş yer alıyor. Defansta Carlos. Diğer defansta Torreira. Diğer defansta Vieira. Şimdi Pjanic, Arda Güler, Quaresma, Cengiz, Icardi, Samuel Eto'o ve Maxi Gomez. Cengiz ne alaka diyebilirsiniz. Cengiz Altın Ordu'da oynamış arkadaşlar. Icardi de zaten geldi, baksanıza forması var. Eto'o da Alanya neydi?
Alanya Spor.
Alanya değildi. Antalya ha? Antalya Spor'da oynadı. Ve diğer videoya, diğer şeye neydi?
Kadro.
Diğer kadroya geçelim.
Arkadaşlar sıradaki kadroya hazır mısınız?
Geliyor. Ve geldi.
Geliyor.
Kaleci Donnarumma bu arada Yumoş'un sevdiği futbolcuların takımı var. Kalede de Donnarumma, defansta Cancelo, diğer defansta Cannavaro, diğer defansta Vieira. Sağ kanatta Vinicius yer alıyor ve Valverde orta sahada.